Manşetlerde her gün gördüğümüz o büyük sorunların arkasında acaba farkında bile olmadığımız daha derin, daha temel bir çatlak olabilir mi? Gelin bugün o sessiz çöküşün izini sürelim. Şöyle bir düşünelim. Ya sürekli konuştuğumuz, tartıştığımız ekonomi, eğitim, teknoloji gibi bütün o devasa sorunlar aslında çok daha köklü bir hastalığın sadece yüzeydeki belirtileri ise? Bu endişe hali hepimize çok tanıdık geliyor, değil mi? Haberlerde, arkadaş sohbetlerinde, hatta kendi zihnimizde bile sürekli dönüp duran o tanıdık kaygılar. Mesela ilk akla gelen hep ekonomi oluyor. Geçim sıkıntısı, bir türlü dizginlenemeyen enflasyon, geleceğe dair o bitmek bilmeyen finansal kaygılar, sürekli bir belirsizlik içindeyiz sanki. Sonra eğitim meselesi var tabii. Çocuklarımızın geleceği ne olacak, bir türlü rayına oturmayan sınav sistemleri, yetersizlik hissi, bu tartışmalar hiç bitmiyor. Bir de tabii teknoloji konusu var. Hani yapay zeka işimizi elimizden alacak mı, sosyal medya bizi nereye götürüyor gibi korkular. Gündemimiz resmen bu endişelerle dolup taşıyor. Ama bir saniye, ya biz sürekli evin çatısındaki kiremitleri, duvardaki küçük çatlakları konuşurken asıl sorunu, yani binanın temelinin kendisini kaçırıyorsak?
Evet, asıl kriz aslında çok daha sessiz ve derinden ilerliyor. Belki adını pek koymuyoruz ama etkilerini her an, her yerde hissettiğimiz o büyük eksiklik.
Bahsettiğim şey saygı. Ama durun, burada kastettiğim lütfen ya da teşekkür ederim demek gibi basit bir nezaket değil. Hayır, çok daha temel bir şeyden bahsediyorum. Karşımızdaki insanın varlığını, fikrini, değerini sırf o olduğu için kabul etmekten. İşte bu, bir toplumu bir arada tutan asıl harçtır.
İşte ayrım tam da burada netleşiyor. Bakın, bir tarafta sürekli çözüm bulmaya çalıştığımız belirtiler var. Diğer tarafta ise hepsinin kökeninde yatan asıl hastalık, birbirimize duyduğumuz o temel saygının yavaş yavaş yok olması.
Peki nasıl oldu da bu noktaya geldik? Bu krizin kökeninde ne yatıyor? Cevap, ben kelimesinin her şeyin merkezine oturduğu o büyük kültürel değişimde gizli.
Düşünsenize, herkesin kendi çıkarını, kendi düşüncesini, kendi rahatını mutlak bir öncelik haline getirdiği bir dünya. Ve ne yazık ki kendini bu şekilde merkeze koyan insanlar gün geçtikçe çoğalıyor.
Ve bunun kaçınılmaz bir sonucu olarak da biz olma fikri, yani bir topluluğun parçası olma duygusu adeta buharlaşıyor. Ortak iyi, toplumsal sorumluluk gibi kavramlar giderek anlamını yitiriyor.
Biz kavramı zayıflayınca toplumun kendisi de yavaş yavaş kenara itiliyor. Ama bu öyle büyük bir patlamayla, gürültüyle olmuyor. Tam tersine son derece sessiz ve yavaş bir çöküşle yaşanıyor.
Bu süreç adeta bir domino taşı gibi işliyor. İlk olarak birbirimize olan o en temel güvenimiz sarsılıyor. Sonra zor anlarda birbirimize omuz verme içgüdümüz, yani dayanışma ruhumuz zayıflıyor ve en sonunda üzerinde konuşup anlaşabileceğimiz ortak bir zemin bile kalmıyor.
İşte tam da bu yaşadığımız şeyin adı sessiz çöküş. Fark ettirmeden yavaş yavaş ilerleyen ama toplumu ayakta tutan dokuyu temelden sarsan bir çöküş.
Yani bunu gürültülü bir deprem gibi düşünmeyin. Bu daha çok bir zamanlar yemyeşil olan verimli bir toprağın yıllar içinde yavaş yavaş çoraklaşması gibi. Bizi birbirimize bağlayan o görünmez iplerin sessizce birer birer kopması.
Evet, bu tablo biraz karamsar görünüyor olabilir ama madem ki bu sorunu yaratan, kendini merkeze koyan bireyler, o zaman bu çözümün anahtarının da yine bizde olduğunu anlamına geliyor. Sorumluluğu sürekli başkalarına atmak yerine belki de artık aynayı kendimize çevirme vaktidir.
Ve gelin bu çözümlemeyi de şu can alıcı soruyla bitirelim. Kaybettiğimiz o temel saygıyı yeniden inşa etmek ve bu sessiz çöküşü durdurmak aslında kimin görevi? Yalnızca liderlerin mi, kurumların mı, yoksa her şey her birimizin o en basit gündelik etkileşimlerinde mi başlıyor?